Hedeflerimize doğru yürümeyi sürdürüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin birçok olumsuz gelişmeye rağmen hedeflerine emin adımlarla yürüdüğünü söyledi.
Küresel siyasi ve ekonomik sistemin yeniden yapılanma sancıları yaşadığı bir dönemde Türkiye olarak sahip olduğumuz imkanlardan aldığımız güçle yönümüzü hep geleceğe dönüp istikametimizi belirleyerek oraya doğru yürüyoruz. Terör tehditlerinden bölgesel krizlere, küresel ısınma ve çevre felaketleri gibi yeni önceliklere kadar her alanda kendimizi olumlu yönde ayrıştırarak hedeflerimize doğru yürümeyi sürdürüyoruz. Bir süredir ardı ardına yüzüncü yıllarının kutlamalarını yaptığımız milli mücadelemizin sembol adımlarının her birini geçmişin muhasebesinin yapılması ve geleceğin istikametinin belirlenmesi bakımından önemli vesileler olarak görüyoruz. Hiç şüphesiz bu adımların zirvesini hiç endişe etmeden yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte vasıl olacağımız Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı oluşturuyor.
Polatlı'daki Sakarya Zaferi'nin yüzüncü yılı kutlama programında konuşan Erdoğan, Cumhur İttifakı'yla geleceğe daha güvenli bir şekilde yürüdüklerini söyledi. Artık kendimize daha çok güveniyor, geleceğimize umutla bakıyoruz dedi.
Milletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine sahip çıkması, arkamızdaki binlerce yıllık devlet geleneğinin gücü, yüz milyonlarca mazlum ve mağdurun duası sayesinde dimdik ayaktayız. Bilhassa son dönemde yaşadıklarımızın ardından artık kendimize daha çok güveniyor, geleceğimize daha umutla bakıyoruz. iki bin yirmi üçe yaklaştıkça bu güven ve umut zeminini bozmaya yönelik tacizlerin artması doğru istikamette gittiğimizin işaretidir. Ve Cumhur İttifakı olarak geleceğimize daha özgüvenle yürüyoruz. Daha özgüvenle de inşallah bunu başaracağımıza inanıyoruz.